Sağlıklı Türkiye Yüzyılı vizyonuyla hayata geçirilen Normal Doğum Eylem Planı kapsamında gerçekleştirdikleri sağlık hizmetleriyle primer sezaryen oranlarını düşüren sağlık çalışanlarımız adına il sağlık müdürlerimizi ve ekiplerini teşekkür belgelerini takdim etmek üzere sırasıyla sahneye davet ediyoruz. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü ve ekibini sahneye davet ediyoruz. Ardından Şırnak ilinin hazır olmasını rica ederiz. Şırnak İl Sağlık Müdürlüğü ve ekibini sahneye davet ediyoruz.